Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir hesap incelemeleriyle daha karşınızdayım. Siz de hesap incelemesine katılmak için yorumlara U I D ve server bilgilerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuza gelip bana oradan da söyleyebilirsiniz. Ve Discord sunucumuza gelip, e, orada da güzel bir toplulukla beraber siz de oyun oynayabilirsiniz. Discord sunucumuz açıklama kısmında var. Hepinizi bekliyorum. Hemen başlayalım bakalım ne demiş. Merhaba U I D'm bu. E, Raiden, Yelan ve Tighnari'yi inceleyebilirsen çok sevinirim. Oo, Tighnari C dört. Ben burada spoiler yedim, bir sürü şey gördüm. Neyse. Ee, başlıyoruz o zaman direkt. Ben yine hepsine bakmak istiyorum ama ne, onun dedikleriyle başlayalım. Raiden. doksan seviye yapmış, güzel. bin dört yüz saldırısı var, iyi. yetmiş yediye yüz elli hem de iki yüz elli sekiz enerji yüklemesi varken. Güzel. kırk altıda elektrik hasar bonusu var. Üstüne e-, enerji yüklemesinden de gelecek. Kendi silahı var. Çok güzel. Yadigarlar. Ee, parçalanan kader emblemi. Güzel. Doğru tercih. Hasarlı oran var. on dört. kırk iki üç. Bayağı güzel. Ee, burada da aynısı var. Aa, çok güzel düşmüş çiçekli tüy. Güzel. Enerji yüklemesi altında yedi hasar on sekiz oran diyecektim. Şey pardon. yedi oran on sekiz hasar diyecektim. Bu ne on sekiz oran? otuz altı artı yedi. kırk dört. Bu dakika neredeyse kırk beş, kırk beş galiba. Seviye. Yuh. Elektrik hasarı dokuza on dört, on sekiz, sekiz, otuz iki. Bu ne? Oran altında hasar. Takım yıldız yok. Yetenekler on on on. Düz vuruşunu bile geliştirmiş. Çok güzel. Bu ne? Harika kasmışsın Raiden'ı. Tebrik ederim. otuz bir bin altı yüz yalanı var canlı. Su hasarı bonusu var. yetmiş beşe iki yüz altmış iki güzel. O zaman Favonius mu taktın? Ne yaptın? Su sureti var. Kendi silahı çok iyi. Yadigarlarına bakalım. Parçalanan kader emblemi. <laughs> Raiden öyleyse Yelan'ın da bu kadar iyi vardır. on üç, yirmi altı, otuz, kırk seviye. Enerji yüklemesi ve can da var. Bakalım şimdi. Yine oran, hasar ve canı var. Tüm nitelikler işine yarıyor bir de ya. on iki, on üç, otuz üç, otuz dört C V. Oran hasar otuz dokuz C V. Enerji yüklemesi var can altında. Çok güzel düşürmüşsün. Su hasarı bonusu on oranlı, on üç hasarlı. otuz üç C V enerji yüklemesi de var. Hasar altında on oran, on üçte enerji yüklemesi. Takım yıldızı C bir iki kere E atmasını sağlıyor diye hatırlıyorum. altı, dokuz, on. Zaten ilk skillini kasmıyoruz hiçbir şekilde. bir olsa da olurdu. altıya kadar yükseltmiş bir de. dokuz ve on. Güzel. Wriothesley. doksan seviye iki bin iki yüz saldırısı var. Bunda da kendi <laughs> silahı şeyi bekliyorum. Şimdi elli beşe iki yüz yirmi iki büyük ihtimal Maraş'a takılıdır. otuz altı oradan gelse altmış bir doksan bir olacak oranı çok iyi. Büyük ihtimal öyledir yani. Silahlar.
Kendi silahı var. yirmi iki oran buradan geliyor. Saldırı arttırıyor. Kendi silahı güzel saldırı arttırıyor. Bir dakika bir dakika. Oğlum hepsinin kendi silahı var. Diğerlerine daha bakmadım. İnşallah Kagura vardır ya. Çok seviyorum Kagura'yı. Marechaussee. Ee, hasar oran. Tamam, güzel saldırısı da var. Oran hasar element ustalığı harika. Saldırı altında oranla hasar var. Ee, can işine yaramıyor. Buz hasarı oran hasar. on iki. otuz iki C V çok güzel. Hasar altında da yine oran bulmuşsun. Biyotestleri de çok güzel. Takım yıldız C bir. C bir çok güzel iş yapıyor. Yani hasarını aşırı arttırmasa da oynayış kolaylığı sağlıyor. O yüzden C bir çok güzel. on on dokuz yapmışsın. Biyotestlerine de bayıldım. Ben de bekliyorum şu anda Biyotest'e gelmesini. Gelince alacağım. Umarım. Hu Tao. altmış sekiz, iki yüz otuz altı, iki yüz yetmiş element solu var. Çok iyi hem de bu oranlarla beraber. Homa bekliyorum burada. altmış bir hasar. Evet, Homa. <laughs> Abi hepsinin kendi silahı var. Şaka gibi. Şu ana kadar gördüğüm en iyi hesap diyebilirim bunu. Kızıl Alev Cadısı. yedi oranı yirmi hasar. otuz dört C V. Saldırı var yüzde on dört. Enerji yüklemesi var. Bunun saldırısı bin iki yüz. Yine saldırı bulmuşsun. Hasar, oran. Element ustalığı da var. Çok güzel. Buna bakalım. Element ustalığı altında oranla hasar var. Ateş hasarı, oran, hasar yok sadece ama oran e, neredeyse yirmi beşe yakın C V yapıyor. Bir bu değiştirilebilir. Ama bu da set içi olduğu için çok da elleyemezsin sanırım. Oran altında yirmi hasar var. Bir de can da bulmuşsun yüzde yirmi. C bir çok güzel. Seneklerde on on on. Harika bir Hu Tao. Hiç ellemene gerek yok zaten. Yae Miko doksan seviye. bin sekiz yüz saldırı. yetmiş iki, iki yüz yirmi dört, altmış bir de elektrik hasarı bonusu var. Çok güzel. Ve Göçebenin nota kitabı. Yani Kagura ile arasında çok bir fark yok. Göçebenin yani Kagura için bir şey atmamış olabilirsin. Belki de gelmemiştir ama keşke Kagura olsaydı, çok güzel görünüyor. Ben seviyorum onu. Kritik hasar bu çok güzel. Tüm hepsi, pasiflerin hepsi Yae Miko'nun işine yarıyor bu arada. Yadigarlar iki iki takmışsın. E, Raiden'da Raiden diyorum. <laughs> Yae Miko'da iki iki takmak çok mantıklı oluyor. on beş elektrik, iki, on sekizde saldırı. E, oran hasar on üç. Oha, ne yaptın? kırk C V'den fazla, çok iyi. Şöyle işine yarıyor. Hem iki iki taktığın için çok güzel parçalar takabiliyorsun Yae Miko'ya. Hem de dört parçalı setlerin hepsi tam verimlilikle kullanamayabiliyor bazı durumlarda. O yüzden Oran hasar yine aynı şekilde. Element solu var. Enerji yüklemesi var. Ne yapıyoruz? yirmi dört, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk C V. Çok iyi. Yine oran hasar. yirmi iki, yirmi, otuz beş. Element solu ve enerji yüklemesi var. Elektrik takmışsın. Can biraz üzmüş. Hasarlı oran var. Keşke can yerine oranla hasara gitseydi. Saldırı da olur. Hasar var. Altında oran bulmuşsun. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde bir on dokuz. Harika. Bir de hepsini taçlamış yani. Bayağı iyi. Albedo. Savunması iki bin iki yüz yirmi iki. Çok güzel. altmış yedi yüz kırk dört. Bakalım ne var burada? Sülen Kılıç. Albedo'nun en iyi dört yıldız tercihi. Savunma yüz altmış dokuz. Çok güzel. Yadigarlar. Altın Kumpanya. E, skin hasarı için. Oran hasar yirmi, otuz dört C V. Enerji yüklemesi yirmi altı. Sen ne yaptın ya? Albedo bile ne güzel. Cidden çok şaştım kaldım yani hesaba. Takım yıldızı Albedo'da yok. Yetenekler altı on dokuz. Bir de asansörü de taçlamış. Furina. otuz yedi bin sekiz yüz can çok iyi. altmış üçe yüz yetmiş bir. iki yüz altı da enerji yüklemesi var. Zaten bunu iki suyla kullandığında kırk bin can olur. Yelan'la falan oynuyorsan daha da cana kasmana gerek yok. Favonius kılıcı çok mantıklı. Kritik vuruşlar enerji sağlıyor ve senin zaten altmış üç altmış dört, e, oranın olduğu için kritik vurursun. Favonius kılıcı kullanabilirsin. Buraya bakalım, Altın Kumpanya. Bir Noblesse görünce bir korktum. <laughs> Altın Kumpanya var kendisi seti. Yine oran hasar, enerji yüklemesi ve can. Çok güzel bir. Hepsinin işe yarıyor. yüzde on üç can bulmuş. Üstüne oran bulmuş. sekiz on altı. otuz C V bir de enerji yüklemesi de var. Bu nedir ya? Oran hasar yirmi, yirmi sekiz. Can var, enerji yüklemesi var on sekiz. Yuh. yirmi bir. Hatta yirmi iki. otuz, kırk C V bu da. Can altında. Can altında oran hasar. Kritik hasar takmışsın. Oran bulmuşsun. Can bulmuşsun. Enerji yüklemesi bulmuş. Çok güzel. Seninkiler de bir, sekiz, on. Bu Furina, Furina ne böyle ya? Bu Furina değil ki, buraya kadar olan tüm karakterler müthişti. Tighnari'ye iki bin saldırı var neredeyse. yüz elli element ustalığı var. Element ustalığı birazcık az kalmış. yetmiş sekize iki yüz çok güzel oranlar bu arada. Bayağı yüksek. Ne takmışsın? Göklerinleri. Bende de göklerinleri var. İki tane. Aa, seninki de R iki. Ben de iki tane var. İkisini ayrı ayrı kastım. Tabii biz R iki yapamıyoruz. Ne yapalım? <laughs> Güzel gidiyor bu arada Tighnari'ye. Yadigarlarına bakalım. Ha, yaldızlı rüyaların var. O yüzden senin element tutalım biraz az. Bu set veriyor yani. Ona güvenerek az bırakmışsın. Peki. Saldırı, oran, hasar. kırk C V üstüne saldırı. Çok güzel. Senin çiçeklerin hepsi mükemmeldi bu arada.
on dört çarpı üç ne yapıyorum? elli iki mi yapıyorum? kırk iki yapıyor pardon. on dört, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk iki. Ben elli iki nereden çıktım? O kadar alıştım ki harika olmasına. Oran hasar çok güzel. Neredeyse otuz C V. Doğa hasar bonusu hasar. Kritik hasar altında kritik oran. C dört Tighnari. Sen ne yaptın böyle yetenekler? on altı on bir. Bunu Yae Miko ile oynayınca Tighnari her şeyi değişiyordur bu arada. Çok güzel vuruyordur. Bunun oynaması da çok zevkli. Yae Miko almak istiyorum Tighnari için ben de. Güzel. Bayağı iyi beğendim. Kinich iki bin iki yüz seksen dört saldırı. kırk dörde iki yüz yirmi dokuz, kırk dört olduğuna bakmayın, büyük ihtimal kodeks takılıdır. O kırk veriyor, seksen dört yani. Bakalım. Bunda mı silahını aldın? Yuh. Ay şimdi fenalık geçireceğim. Yalnız çok güzel duruyor. Mavuika'nın parçaladığı silah mıydı bu? Yo, o Evans silahını parçalamıştı, tamam. Oran on bir. Yadigarlar. Aynen, Obsidian Codex takılı. Çiçekten başlayalım yine. Bakalım. Yeni gelmiş bir seti de kasabilmiş misin? yirmi sekiz hasar çok güzel. Oran altında sen ne yaptın yine? sekiz, on altı, otuz altı C. Daha yeni geldi bu. Yavaş. Oran altında, pardon, saldırı altında oran ve hasar. yirmi altı. yirmi beşte otuz, otuz C V'den fazla, çok iyi. Hiç değiştirmene bile gerek yok. Doğa hasar bonusu var. Oran saldırı hasar çok güzel. on dört. Ee, ne yapar? yirmi iki, otuz iki C V. Bir de saldırı var yüzde dokuz. Hasar var. Saldırı bulmuşsun. C bir mi? Kinich C bir. C birini çok merak ettim şu an, niye aldım. C bir'e bakacağım. Ne varmış? Çok güzel. bir on altı. Düz vuruş kullanmıyoruz zaten. Ayaka. Yani neyse bir şey demeyeceğim Ayaka'ya. iki bin yüz. Güzel. Şey diyecektim yani seninle alakalı değil. Ee, Ayaka şu an çok geri düştüğünü düşünüyorum. Arkadaşım hesabında oynadım ya. O videoyu bundan önce mi attım sonra mı attım bilmiyorum da bir Ayaka videosu gelecek. Ee, denedim. Kendi silahıyla beraber. Yeniden dönmüş ses kesen var mı senden? Yok, sen Amenoma takmışsın. Kendi silahıyla bile beni tatmin etmedi ya.
A blade embraces its duty, as a jewel cherishes their gems.
Şöyle. Ee, karakterler artık donmadığı için bosslar, bosslara karşı çok kötü ama toplu canavarlar için çok güçlü. iki bin yüz saldırı, otuz beş orana iki yüz otuz iki gayet yeterli çünkü anlatacağım birazdan. Şimdi geçelim buraya. Silah olarak Amenoma Kageuchi var. Saldırı, saldırı varken mi sen bu kadar yaptın? Çok iyi. Ya diğerler. Kış gezgini var ya arkadaşlar, otuz beş vardı. Buradan yirmi alıyor, elli beş. Buradan bir yirmi daha alıyor, yetmiş beş. on beşte iki tane buz varsa alıyor, doksan. Gayet yeterli yani. O yüzden, e, otuz üstü, otuz ile kırk arası gayet yeterli oluyor Ayaka'ya. Bakalım. Oran hasar. Saldırı da var. Güzel.
Yine yirmi üç C V. Çok girmemişsin herhalde buna. Senin artifactlerin çok daha iyiydi çünkü. Oran hasar bu güzel. Saldırı altında yine oranla hasar on, yirmi, otuz sekiz çok iyi. Buraya bakalım. Buz hasarı yirmi iki hasar. Güzel. Sen hasar altında on bir oran. Takım yıldızın var mı? Yok. Yeteneklerde on dokuz bir. Bugüne kadar hiç takım yıldızlı ayaka görmedim. Bunda takım yıldızları merak ettim. Navia. Dur dur dur. dokuz on altı. bin sekiz yüz hasar güzel. yetmişe iki yüz on üç. Kendi silahı yok büyük ihtimal. Aynen yılan sırt var çünkü hasar azdı. Kritik oran vermiş güzel. Ama bu çok verimli kullanamaz çünkü bir de R iki yapmışsın. Hmm, alanda durmuyor Navia. Bir E basıp Q basıp çıkıyor. O yüzden bunun pasifini çok rahat kullanamaz. Yani silah olarak başka bir şey tercih edebilirsin bence. Bakalım. Kendi setini takmış. Yankılı Ormanda Gece Fısıltısı. Bakalım bir. Ne varmış? on üç oranı altı hasar. yirmi altı. otuz C V'den fazla enerji yüklemesi var. Oran hasar yirmi bir, yirmi iki, yirmi sekiz. Gayet güzel. Hemen sola düşmüş. O biraz üzücü. Oran hasar güzel saldırı altından. Set parçası. Toprak hasarı koymuş. Oran hasar harika. Kritik hasar altında da kritik oran. Takım yıldızın var mı? Yok. Yetenekler dokuz, on, altı. Emily yeni çıkarmışsın. Zaten bir kere geldi. bin yedi yüz elli dört saldırı. kırk yedi element solu. Element soluna bakmıyoruz Emily'de. altmış beşe yüz elli. Çok güzel vurur bu arada. Bir de doğal hasar varsa var. Şimdi silahlar. Baban ismi mızrağı. Bir de enerji yüklemesi varken mi sen bu kadar güzel yaptın? Şimdi. Hasar altında oran. E, pardon, can altında hasar ve oran. Güzel. Ne takmışsın? Derin orman hatıraları takmışsın. Bu güzel ama e, şey takarsan daha iyi. E, tabii takımda hiç bunu duyan yoksa bunu da takabilirsin. Bir şey var ya, Arlecchino'nun yanındaki. O hasar bayağı arttırıyor. Değiştiriyor yani. Çok fark ediyor. Oran bulmuşsun, güzel. Bence bunlar zaten çok kasma. Güzel de. Şu on oran var mesela, yirmi seviye kötü değil ama ona dönebilirsin bence. Oran altında hasar falan bulmuşsun. Güzel aslında. Ama dediğim gibi hasar olarak o çok daha fark ettirecektir. Yine de bunu da kullanabilirsin. Eminim de güzel. Hesabını çok beğendim. Şu an kadar gördüğüm en güzel hesaplardan. Kendim incelediğim en güzel hesaptı zaten. Ki Artifact olarak da gördüğüm en iyi hesap bu arada. Gerçekten tebrik ederim seni. Bayağı beğendim. Güzel oldu. İyi ki yazmışsın. Gördüğüm için sevindim. Şimdi kendi <laughs> C üç Diluğum olan hesabıma döneceğim. Üzücü. Bay bay.